Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Doğuş Otomotiv'in bilanço analizi yayınıyla karşınızdayız. Araştırma Direktörü Doktor Emre Akyol da bizlerle beraber. Merhabalar Emre Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Neler aktaracaksınız bize Doğuş Otomotiv'in finansalları hakkında?
Tabii ben hızlıca özetleyeyim. Şimdi öncelikle şunu söylemekte fayda var. Çok kuvvetli bir çeyrek geride kalmış Doğuş Otomotiv için. Satış adetlerinin dönem içerisinde %29 yükseldiğini görüyoruz. Bu ODD rakamlarına göre, Otomotiv Dağıtıcıları Derneği rakamlarına göre. Satış adetleri %29 yükselirken şirketin toplam gelirleri %134 artmış. Bu da bize fiyatlamanın da oldukça kuvvetli olduğunu gösteriyor dönem içerisinde. Şirketin FAVÖK'ü %167 yükselmiş. Dolayısıyla burada da marjın rekor seviyeye yükseldiğini görüyoruz. %21.2 gibi. Geçen çeyrek kuvvetli bir marj vardı. Ama bu çeyrek artık iyice rekor bir seviyeye ulaşmış FAVÖK marjı şirketin. Net kârdaysa yaklaşık bir 3 katına, geçen senenin ikinci çeyreğinin 3 katına çıkıldığını görüyoruz. Yani toparlayacak olursak çok çok kuvvetli rakamlarla karşı karşıyayız. Bu işin pozitif tarafı, hani o kadar pozitif olmayan tarafı belki beklentiler de bu açıklanan sonuçlara oldukça paralel. Dolayısıyla hani piyasanın beklendiği rakamlar açıklandı. Fakat bir olumlu sürpriz şirketin nakit temettü avansı dağıtacağını açıklaması oldu. Yılın ilk yarısı için, 2023 yılının ilk yarısı için şirket 2,5 milyar lira nakit temettü avansı dağıtacağını açıkladı. Ve bu ayın 24'ünde dağıtılacak, yani başlayacak. Dolayısıyla bu da pozitif bir gelişme. Şirket hatırlayacak olursak 2022 yılının toplamı için 2 milyar lira nakit temettü dağıtmıştı. Dolayısıyla bu yılın ilk yarısında geçen senenin tamamından daha fazla temettü dağıtmış oluyor. Dolayısıyla tüm bunları toparlayacak olursak biz bugün hisse üzerindeki etkinin sınırlı pozitif olabileceğini düşünüyoruz Doğuş Otomotiv'de.
Aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum Emre Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Gedik Yatırım YouTube kanalında yayınlarımız devam ediyor. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.